Merhaba, Konya'dayız. Konya'da Seydişehir'e bağlı Bostandere Beldesi'nin yukarı kısmında Vasada Antik şehrine ait Vasada Antik Tiyatrosu 1969 yılında su deposu yapmak için burada kazı yapılırken fark edilmiş. Ondan sonra yaklaşık 2 yıllık bir çalışmayla bu amfiteyatro ortaya çıkartılmış. 3000 kişi kapasiteliymiş bu amfiteyatro. Roma döneminden kalma. Konya'da bunun gibi antik birçok yer var. Sadece inanç turizmi değil, tarih turizmi de var aslında Konya'da. Ama ne yalan söyleyeyim, işin gerçeği çok fazla sahip çıkılmıyor. Çıkılamamış, yapılamamış. Aslında bizim topraklarımızda o kadar çok yer var ki tabii hangi birine sahip çıkılacak? O da ayrı bir konu. Bu kadar çok tarihi yere sahip olan bir ülkede aslında arkeoloji çok ciddi bir revaç gören bir meslek olması gerekiyor bence. Çok fazla buna kaynağımız olması gerekiyor. Mesela burasının gerçek bir hikayesi ortaya çıkartılsa turistik açıdan niye kullanılmasın? Yabancılar neleri neleri kullanabiliyorlar rahat bir şekilde turistik olarak. Biz elimizdekilerin kıymetini bilemiyoruz maalesef. Yani Roma dönemi diyorsa nereden baksanız en az bir 2000 yıllık ömrü var buranın. Çok ayrıntılı bir bilgiye ulaşamadım işte açıkçası. Ama o kadar yıllık bir yer. Burada bir amfiteyatro varsa emin olun ki çevrede bir şehir varmış ki burada bir amfiteyatro varmış. Onun kazıları, araştırmaları yapılıp şehirde ortaya çıkartılabilir, yapılabilir ama tabii bunlar hepsi bir bütçe istiyor, kaynak istiyor. Öncelikle iş, insan gücü istiyor en başta. İnsan gücü olmadan hiçbir şekilde olmaz. Yani buna ehil insanların bu araştırmaları yapabilecek kişilerin olması gerekiyor.
İşte bulunmuş, bir iki yıllık bir çalışma yapılmış. Etrafını tel örgü almışlar. Eminim ki şu taşların altında buralarda kim bilir neler neler var. Belki de yukarıya doğru bir şehir mevcut. Bilemeyiz. Ama ufaklı ufaklı taşlara bakarsanız insan aklına şu geliyor. Oralarda bir şeyler varmış ki zamanla dağılmış gelmiş buraya. Ve tabii dediğim gibi insan gücü öncelikle işe ehil, ardından da buna bir bütçe ayrılması gerekiyor. Ama güzel bir planlamayla sonrasında da bunun turizm olarak ekmeğini yiyeceğin için es geçilmemesi gerekiyor bence. Çünkü birçok ülke var ki bildiğimiz neredeyse gelirinin tamamına yakını turizmden kazanıyor. Turizm en güzel gelir kapılarından birisi aslında. Ve insanlar seviyorlar. Bu tip yerleri çok hızlı bir şekilde canlandırıp ayağa kaldırıp insanlara açmak çok faydalı olur. Neyse, daha fazla <laughs> gevezelik etmeyeyim. Bu da böyle kısa bir video olsun. Yaklaşık 5 dakika civarı olmuş. <laughs> Belirtmeyi unuttum, bu bir 360 video. Gün yoğun geçtiği zaman insan bunu unutabiliyor söylemeyi. O yüzden bu videoda her tarafı çevirip izleyebiliyorsunuz. Videonun sonunda söyledik ama olsun. Konya'daydık. Seydişehir'deydik. Vasada Antik Kenti'nin tiyatrosunu gördük. 3000 kişilik, en az 2000 yıllık bir tarihi tiyatro. Bir başka mekan ve başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Karşıda karlı dağlar, Toroslar sanırım onlar. Yanlış söylüyorsam kusura bakmayın. Çünkü arka tarafı Antalya. Şu an Konya sınırlarındayız. Onun arkası Antalya. Başka mekan ve başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.